Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Arkadaşlar, BRO TV kanalına hoş geldiniz. Ben Polat. Yanımda Elcik Gaming'den Fırat var. Bugün ilk kanalımın ilk videosu. O da yeni kanalını açtı. Bir video benim kanalımda aynı anda. Bundan sonra bir video daha çekeceğiz. O da onun kanalında olacak. Fırat gel. Sen de merhaba de Fırat.
Geliyorum bir dakika. He?
Merhaba de.
Merhaba. Abi gel birlikte.
Yüksek sesli konuş biraz.
Gel birlikte koyun keselim hadi.
Koyun mu?
Evet.
Hadi gel. Hemen hadi.
Sen takip et. Ben Allah düşüyordum ha. Kaçayım kurtardım.
Oo, bu ne oğlum ya? Çok kazma koymuş oraya.
Çok vallahi bak burada çok maden var ya. Burada iyi iş çıkar.
Aynen. Buradan güzel iş çıkar. Geri döneriz buraya.
Ha bak koyun buldum ben bir tane.
Tamam hemen. Hemen.
Gel bir tanesi alayım, bir tanesi hadi.
Tamam, bir tanesi bende.
Hadi.
Ama ben İfra sen onu at. Sen onu al, ben de bunu al. Hemen.
Koyun kaçma aldım.
Hadi hadi. Koyunlar GG mi? Koyun GG bir tanesi. Gel. Gel. Şu ileride bir tane daha olur.
Ya bak.
Şu şeyleri keselim mi? Ben kesiyorum.
Şeker kamışları mı?
Hayır. Lan oldu.
Ha inek inek.
Abi, şu inekler olduğu yerde durmuyor. İnek mi neyse. Aha. Abi şu leather set çıkıyor şunlardan. Al da kendimize hemen bir leather set yaparız.
Onlarla şey yaparız ya, sen kendini hissetme.
Fırat bekle. Abi şundan durmuyor.
Sen bir beni takip et gel.
Sinir oldum. Sen beynine vururum. Bekle.
Gel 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 gel.
Ben niye oturuyorum ki de bir de?
Gel hadi. Gel bro.
Yürü bir anda demir bloğu sandım.
Arkadaşlar ilk videonun şerefine bir 5 like.
10 like.
5.
Ama.
Tamam hadi. Buralar sınırları şey yapsın.
İlk video.
Girsin ilk videoya şerefine.
İlk videoda 10 like demek. 100 videoda 1000 like demek.
Tabii canım.
Hadi.
O koyun buldum.
Hani? Çocukta ne göz? Tavuk oğlum o ya.
Koyun koyun gel. Götümü görmüyorsun ya. Arkamda mısın?
Oo.
Aa hem de iki tane.
O bir tanesi bende.
Tamam.
Yataklarımızı çıkarttık Fırat.
Hayır şu an çıkartmadım.
Aa doğru çıkarttım. 3 taneydi değil mi?
Evet.
Bir de daha ağaç kesmemiz lazım.
Bize alttan gelecek. <laughs> Nasıl yapıyorsun?
Aa alaklıyordum ben iki şeyi.
Koy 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 koy. Koy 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 koy. Aa evet evet Mustafa. Mustafa değil falan.
O domuzun.
Aa koyun buldum.
Ne?
Koyun buldum.
Koyun buldum.
Evet. Aa, bir tane bebeği var.
Hadi hadi hadi. Koyunu cici yap.
Sen benim arkamda mısın?
Evet, şu koyunu da cici yap.
Gel. Hayır, onlar bir şey çıkmaz.
Olsun. Canım çok istedi.
O bekle büyüsün. O büyüsün.
Büyümesin.
Gel.
Çocuk şiddeti yapalım. Vuramadım zaten.
Peşinden gel. Gel. Gel.
Geliyorum.
Gel. Nasıl?
Hadi. Gençler bu arada 25 dakikada kapatacağım videoyu.
Tamam, çıktı yataktan.
Eğer bulursak premium çekilişler falan olacak.
Evet arkadaşlar. Şu an elimizde bir tane premium var ama o abi iki tane koyuyorum.
Oo, şu bende, şu bende.
Şu ben.
Oo, Fırat bir kişilik daha yatak açtık.
Ben de arkadaşlar
Aha ben bir tanesini hallettim.
hadi.
Aha tamam. Ben 4 tane.
Aa, bir tane koy buldum ben.
He?
Bir tane daha koy buldum. Sen abi şu taraflardan ağaç keselim.
Aa ben şu koyunu da keseyim.
Hayır abi geri geri. Şey gel şu ağacı, sen şu ağacı katlet. Yok kadar onun içine keselim.
Hayır. Abi direkt şuraya bir tane ev yapalım şu düzlüğe.
Tamam, ben de ağacı kesiyorum. Bir dakika.
Hadi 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 hadi, hadi çabuk. Şöyle hemen ev yapalım da gece uyursun.
Bir video çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet.
Fırat'ın sesi biraz derinden geliyor olabilir.
Evet, çünkü şu anda tam
Normalde videolar bilgisayardan çekecektim ama herkes bilgisayardan çekiyor zaten benim. Çoğu YouTuber bilgisayardan çekiyor.
aynen. Şu anda kimse Minecraft PE oynamaya internette çok az sayıda var.
Aynen. Ben Minecraft P'yi oynamayı çok seviyordum.
İnternette Minecraft PE videoları var ama çekilenler öyle çok güzel kalitede videolar değil.
Evet biraz sesi kısayım.
Onun için biz de çıkma gereği, çekme gereği videoyu duyduk. Hem izleyenler eğlensin hem de biz de burada oynarken eğlenelim diye.
Aynen Fırat çok haklı bu konuda.
Şuradan
Evet. Oo abi benim bulduğum ağaç da çok güzel.
ben crafting table yaptım, ben sen yapmadın.
Abi hemen birer tane balta yapalım. Sen yaptın mı crafting table?
Evet.
Aferin. Hadi. Ben kendime bir tane balta yapıyorum.
Al sen baltayı. Ben yaptım sana.
Yaptın mı bana?
Yaptım sana.
Vay kardeşim. At bakayım balta.
Sen bana şeylerini al, yünlerini.
Al.
Ben sana yapayım.
Bir tane daha var. Bu şey yünü.
Tamam.
Hemen bana hemen şey yap. Şey yap. Balta balta.
Ben sana attım balta üstünde.
Hayır. Ha, 60 tane. Adam bana balta atmış mı?
Ben minik bir ev yapayım abi.
Yok yok bekle bekle ben yapacağım ya.
He?
Sen aşağıda o maden kazacaksın. Kendine balta yap da.
Yok yok şimdi
Hemen sen şey topla, taş topla, taş, kırık taş topla da hemen şunu.
tamam o zaman al sen bendeki baltayı.
Aynen ver baltayı bana.
Ben bir tane şey yapayım, çiçeği.
Şeylerini de at. Chest'i koy şuraya abi. At onun içine. Şu, hemen araklayak. Arakla arakla arakla. Biraz at yatakları da. Aferin. Aferin.
Evet.
Aferin. Aferin.
Evet.
Hepsini öptüm.
Benim galiba.
<laughs> Hepsini öptüm.
Keşke daha az daha bir şey koyayım. Ha. Şimdi.
Şey, ağaç var mı sende?
Ha?
Ağaç var mı?
Koydum.
Aferin. Aferin. Azıcık ağaç gel. Sen çok uzaklaşma. Şuradan gir, şuradan gir, şuradan gir. Bak bak, şuradan gir sen.
Ana buldum ben buldum. Abi meşale gerekiyor.
Meşale. Abi ilk önce bir şeyler yapacaksın ama.
Abi.
Şey, kömür bulman lazım.
İlk önce bir taş kazayım bir dakika.
Meşale. Stick var da kömür bulman lazım.
Ben şu anda taş kazıyorum.
Hemen küçük bir yapalım.
Sen olduğun yerden uzaklaşma.
Ağacın altına yapacağız. <laughs>
Ben senin yerini göremiyorum.
Ben
Evet şu an seni görebiliyorum.
Oo coşturduk.
Sen de beni görebiliyorsun mu?
Tamam. Şimdi şuraya şöyle güzel bir ev çakalım hemen. Nasıl olsun?
Kaç tane toplayayım? Taş abi?
Taş mı?
Evet.
Topla bir 20-30 tane kadar. Çünkü daha fırın mırın da var.
Sen ev yapımına geçtin mi?
Geçtim.
Tamam.
Su. Böyle olsun. Kaç blok olduğunu saymadım.
Evi ilk geceliğine bir şey var. Zaten video kaç dakika olmuş senden bir öğrenebilir miyim?
Video şu anda 7 dakika.
Daha az olmuş. Yani ikinci gecede çekiyoruz.
2 gece 2 gece olur.
Evet.
Evet. Aa ben fazla geldim.
Şu anda bende 28 tane odun var. Ben eve doğru gidiyorum. Akşam oldu.
Odun mu? Kırık taş oğlum.
İşte o odun demiş. Abi. Koyayım şuraya. Şuraya.
Ya şu... Allah'ım ya. Basmıyor.
Abi neredesin? Göz gidelim.
Bilgisayarla oynamanın gamerlar için kolaylıkları da bu işte abi. Fuat hemen yatakları koyuyorum.
Abi şey koy yeter koy.
Sen yapıştır ona. Ben de şuna yapıştırıyorum.
Kaç.
Ah yattım.
Tamam.
Biraz yüksek sesle konuşursan izleyenler daha rahat duyabilir. Evet.
Ve ikinci gece şerefine.
Vurma bak bak. Abi bak şunu yapma.
Yapma.
Hain olsun.
Abi chest'e koydum.
Yok. Koydun mu?
Evet koydum.
Abi onlardan balta, kılıç, mılıç yap, kürek yap, şeyin yerini kazar.
Tamam.
Ağaç topla bir de.
Ha?
Sen ağaç topla.
Tamam o zaman onlar chest'te dursun. Sen de evi tamamla.
Ağaçsız nasıl tamamlayabilirim?
Tamam. Topluyorum. Topluyorum. Aa boş. Şurada bir tane maden girişi.
Evladım. Ağaç topla ağaç.
Tamam topluyorum.
Çocuk madenci ya. Vallahi taktı madene.
Yemek.
Sonra diyorlar Türkiye neden karışmıyor? Çok soğuk bir espriydi.
Senin gibi insanlar olduğu için. Tamam. He, şurada var.
Arkadaşlar isterseniz bundan sonra vloglar da gelecek. Gittiğim yerlerde. Ben gezmeyi seviyorum da birazcık. Sizler için vloglar gelebilir. Mesela
Arkadaşlar tek şeyimiz oynadığımız oyun Minecraft'ta olmayacak. Mesela abi söylemiştim diye umuyorum.
aynen. Evet tabii canım söyleyeyim. Şu ağaçlar kamufle ediyor. Daha fazla koyamıyorum artık.
Sen de blok mu abi?
Fırat blok.
Abi ben sana şimdilik idare yeter, şunları atayım.
At. Kaç tane bu? Heh tamam aferin. 40 tane yapar. Evet. Oo, çok güzel. İyi.
Arkadaşlar biraz önce bilgisayarda Minecraft oynuyorduk ve girdiğimiz madende tam 15 tane elmas bulduk.
Evet. Hem de arka arkayaydı. Resmen yani görseler game mode derlerdi. İnşallah o şans burada da olur da game mode diyenlere kapak olur.
Neyin bakmış?
Game al Festa al işte.
<laughs>
Ghost hain.
Geliyorum, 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 geliyorum. Bu evin kapısı nerede? Bu evin tuvaleti nerede?
Ya. Ben seni oturtacağım şimdi. Çık abicim çık. Sen git ağaç kestin mi?
Evet.
Ne kadar?
12.
Aa, çok kesmişsin vallahi. Aç şu ağaçları. 3 tane bloğun kaldı. Aç şu ağaçları.
Tamam.
Evladım getir şu ağaçları bana.
Getiriyorum, bekle ya.
Ver ver. Sen yapma ver. Aferin. Bak bak bak. Ghostluk yapma bak.
Aa, ben birazcık şey kesiyorum.
Arkadaşlar başka misafirlerimiz de olabilir. O yüzden Fırat'ın gidip biraz daha yün kesmesi lazım. Ama işte beyni bas.
Abi orada bir sürü var. Başka misafirim.
Bak kapıyı arkadan açtım bak.
He?
Kapıyı arkadan açıyorum.
Tamam.
Kapıyı da açtık. Şimdi evin içini bir dizayn edelim.
Aa bak orada bir tane şey var.
Aa yukarı kapamayı unutmuşum.
Abi şu anda bir kişi daha gelse bir tane daha şey yapabiliriz bed.
Var mı şu anda sende?
Evet. Chest. Bir de var iki tane.
Oğlum başka şeyler de gelebilir.
Bende de bir tane var.
Arkadaşlarım var da onlar da gelebilir.
İşte Cihan, Kaan abi, Ömer abi.
Fırat 4 tane bana şey lazım.
Bende şu anda odun var abi.
Şöyle koyalım.
Az da olsa var abi.
Alalım. Fırat bir tane kürek yapsana.
He?
Kürek.
Yapalım.
Hemen.
Hop.
Aa bak ama stone'dan yap. Kırık taştan yap.
Ha?
Kırık taştan yap.
Ya küreği boş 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 boş.
Ya da boş ver, ben aldım. Sen canını sıkma, ben yapacağım kendimi. Kalkır. Kürek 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 aldım. Tamam. Sen karışma eve, sen karışma. Git koyun moyun ağaç kes, yemek bul yemek. Abi biz difficulty'yi açtık mı?
Alacağım ben sana küreği atayım.
Difficulty'yi açmadık.
Bu.
Difficulty'yi kaç yapayım? 1 mi 2 mi? 2 yapayım.
Ya kolay yap ya. Orta yap, orta yap.
Oğlum ben kendime yaptım.
Neyi?
Şey kürek stone'dan. Kürek de.
Niye söylemiyorsun ya?
Oğlum dedim ya. Sen sayarsan ben ne yapayım?
Evin içinde ağaç dikeyim mi?
Hayır sonra onlar. Evi kamufle sonra.
<laughs>
Arkadaşlar geçen gün evin önünde zombiler, skeletonlar falan geziyordu. Sırf evi ağaçlarla kapadık diye kurtulduk.
Gel gel bak eve çok güzel bir şey yapacağım.
Arkadaşlar böyle Minecraft tanıtım videoları da gelecek.
Ya kaz şurayı hala kazmadım ya.
Hunger Games, Skyblock falan da gelecek. Sonra
Yalnız bilgisayardan da videolar belki gelebilir arkadaşlar.
belki aynen. Fuat 2 tane daha bed getirsene.
İki tane daha bed.
Evet.
Oldu. Yok ki.
Tamam o zaman boş ver. Boş ver boş ver getirme. Şöyle kapayalım.
Bekle bekle sen ben kenarda ne koyacağım biliyorum.
Şöyle bak. Abi dur.
Ya ne yap? Bu nasıl bir ev tasarımı ya?
Abi şimdi göreceğim. Abi çık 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 çık.
Bir dakika.
Abi koltukları tamam koyma.
Sen bak şuraya oturma yeri yapalım.
Abi daha bu şöyle alta gizli şey yapacağız bak.
Sen bir çekil. Bak çok güzel oldu mu?
Bak yatak tasarımı güzel oldu bence.
Bekle şimdi bak ben ne yapacağım. Benim şeylerimi kırma, koltuklarımı kırma sakın.
Hiç belli olmaz.
Sende ağaç var mı?
Bende mi? 12 tane kaldı bende.
Ya bana ağaç gerekli.
Gel. Neredesin?
Bu ne?
Ağaç değil ama ha, odun.
Bir şey.
Ah.
Neyse. Özür dilerim.
Bak. Bak kavgaysa bak beynine kürekle vurma.
Ya yapma yapma yapma. Gidiyor canım, bitti bitti. Böyle mi?
Vurma.
Açlığım da kaldı zaten.
Hayır seni.
Açlığım çok var benim ya.
O 15 dakika olmuş var, son 10 dakika hadi. Şu chest'i mesti kesek içeri götürek hadi.
Bak bak şimdi ben ne yapacağım şimdi ben.
Sen crafting'le mi uğraşıyorsun?
Hayır sen bir bak.
Oğlum o tabela ne arıyor orada?
Sen benim arkamdan gel bir. Sen benim arkamdan gel.
Bir dakika. Aha şey yapmadım. Evet.
Gel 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 bak gel. Bak gel beni takip et. Bak çekil oradan bak şimdi. Şunu doğru koyabilirsek. Evet.
Ne yazacaksın oğlum oraya?
Hiçbir şey. Bak oturmak için.
Oo, güzel düşünce ha valla.
Ben düşmek bilenden gördüm.
Şöyle. Abi dur Fırat çık oradan. Crafting table'la chest'i de şuraya koyalım.
Bir tane yatak buraya yatağa, diğeri de yatak.
Oğlum 3 tane yünümüz kalmış. Git bir yün daha kes. Oo, şunu koy hepsini.
Aslında burada olabilir olmuş. Tabii oldu.
Oo. Fırat fırın yapıyorum ben.
Abi
Fırat ben fırın yapıyorum.
ben yemek kesiyorum.
Ben bir tane fırın yaptım. Chest'in üstüne koymayacaktım. Al işte şimdi chest açılmıyor.
Ne?
Yanlış yere koydum ya fırını.
Oo, 3 tane etim var abi. Gel gel gel.
Neyin var?
Acıktım karnım.
Abi ben işte fırın yaptım.
Senin karnın nereden var? <laughs> Hadi gel.
Bu pis espriden sonra.
Ya kömürün var mı? Yok tabii.
Yok. O kadar kes dedik. Bak. Lan sen mi arkada fırını?
Aa şuna şey. Ha?
Fırın sende mi?
Sen kırdın ya.
Kırdım gelmedi. Evet taş tabi. Elle kırınca gelmedi.
Elle mi kırdın?
Evet gelmedi. <laughs>
Aferin sana. Aferin sana.
O kadar zekice bir hareket yaptım ki.
Bana kazma at. Çabuk.
Kazma mı?
Yok tamam bir kere kaldı.
Attım attım. Al.
Gerek kalmadı.
İyi dostum.
Evin önünde inek var, onu da kesebilirsin.
Lan vurma gerizekalı vurma.
Ya bak chest'e bir şey koy. Sen mi koydun lan? Sen de bir şey koydun. Ya koy chest'e bir şey mi koyacağım?
Chest'in içindekiler sana mı geldi?
Ya evet. Hepsi za. Ya abi koy chest'i içine bir şeyler koyacağım hadi.
Bir dakika bir dakika.
Ya koysan chest'i. Heh.
At. Abi şey yapsana.
Ben kömür keseceğim.
Tamam. Oo. Tavuk kestim.
Sen tavuğa vuruyorsun değil mi?
Tavuk çok acayip öldü. Bak bana vursan ağzını burnunu kırarım.
Abi benim açlığım çok var abi ya.
He?
Ben kömür kesip anında geliyorum. Çok fazla açlığım var.
Gel hemen.
Ben birazcık inek etini yiyeceğim.
Bak. Ne keseceksin?
İnek.
G et yine şey çok şey çıkıyor biliyorsun değil mi?
Bana niye vuruyorsun ya?
Ya sen tam bir niye saldın sen?
Şunu keseyim mi? Ay bebek. Bir git şuradan. Git. Ya bir üstüme üstüme gel.
Abi al şunları, sen kendini şey yaparsın set. Attım.
Bekle.
Attım bak orada.
Hani?
Bak orada. Bak şurada şurada. Bak.
Hani?
Nedir bak gel Allah şurada.
Gördüm.
Oh.
Kaç tane? Oo, 2 tane.
Abi uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım.
Hemen gidiyorum.
Uyuyalım, kalkalım videoyu bitirelim.
He?
Uyuyalım, kalkalım videoyu bitirelim.
Bence uyurken bitirelim.
Aynen.
Chest'e koy.
Eşyalarımızı chest'e koyalım ki diğer video
Hemen yatalım.
kalkabilirim. Evet.
Hadi sen de yat.
Yatarken de sen de bir videoyu hadi bitirelim.
Hadi. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bay bay.